Arkadaşlar merhaba. 2021 model G30 3000 motor dizel aracımız için arka kısımların M5 Competition dönüşüm işlemlerine start verdik. Aracımızın orijinal hali şu anda görüldüğü üzere kare tarzındadır. İşlemlerimiz bittikten sonra son halini sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın. Arkadaşlar merhaba. BMW G30 aracımız için arka M5 Competition dönüşüm bitmiş bulunmaktadır. Önceki halini paylaşmıştık sizinle. Sonraki hali bu şekildedir. Normalde bu difüzörümüzün üzerine yine kare tarzında G30'un üzerinde olan modeller uygulanmakta ama arabamızın sahibi 4 çıkış bu şekilde bir ürün tercih etti. Bu ürünleri de kullanmaktayız. Gayet güzel oluyor. Yüzlük, Akrapovic, karbon ürünlerimizi kullandık. Arka orijinal sürücünün dibinden krom borularla işçiliklerimizi yaptık. Gayet güzel oldu. Alt taraftan muhafazayı taktığımız için alttan gösteremiyoruz. Şöyle gösterelim. Arabamızın sahibi Danimarka Fatih Beyefendi'yi de böyle alalım. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık. Şöyle arabamızın kenarını alabilir miyiz?
Evet, gerçekten çok güzel bir işçilik.
Abi hoş geldin. Ayağına sağlık. Şeref verdin bize.
Teşekkür ederiz.
Şimdi geldin dün. Hatta 2 gün önce geldin de konuştuk, ettik. Arabada kaplama işlemlerimiz vardı. Halloldu. Egzoza geldin. Nasıl bir yoğunluk var abi? Önce oradan başlayalım. Dün nasıldı burası?
Bayağı bir yoğunluk var arkadaşlar. Gerçekten kızmayın. Bir giriyor, bir çıkıyor, bir giriyor, bir çıkıyor.
Dün kaç tane ülke arabası vardı abi? Sen kaç tane gurbetçiyle burada karşılaştın?
Ben 7 tane falan gördüm.
Yani bak hatta şu an kadraja çeviriyorum. Arkada yine bir Avusturya arabası var.
Avusturya, Danimarka, Fransa, her yerden var.
Her yerden var. Fransa. Burada da var. Neyse ona döneriz şimdi. Abi nasıl oldu iş?
Ülkenin dört bir yanından akın edilmiş buraya.
İşçilik hoşuna gitti mi abi? Beğendin mi?
Evet, güzel güzel. Gerçekten elinize sağlık.
Sen bunu bir yurt dışında yaptırmaya çalıştın.
Evet, burada Müjdat abiye çok selamlar.
Ya onu anlatalım mı? Bu çünkü biz söktüğümüz zaman gördük orada bir şeyler kesip biçmişler.
<laughs> Kendisi denedi, evet.
Bir şeylere yani kurcalamışlar.
Aynen öyle. Abi adam egzozcu değil ama onun da hakkını yemeyelim. O da çok güzel bir ustadır.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Gömmesi ki belki işi düşer. <laughs> Yani gurbet eldeyiz, ne olur ne olmaz.
Aynen.
Biz yaptık, dört dörtlük her şey oturdu tıkır tıkır içine sindi.
Çok güzel oldu. Gerçekten elinize sağlık.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Beğenildik.
Ayağına sağlık. Buradan Danimarka'ya selamlar.
Sağ olasınız.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar güzel projemizin daha güzel bir abimizle sonuna geldik. Yani abimizin de dediği gibi ön taraf Avusturya. Şuraya kafayı çeviriyoruz. Burası Fransa. Şöyle gösterelim de.
Ne yapacağım?
Ne arkada kalıyor. Evet, Fransa. Burası Danimarka. Öyle devam ediyoruz. Önünde de ne vardı? Önünde ne vardı araba? Önünde de bir şey vardı.
Hollanda.
Hollanda. F10. Bir de oraya geçelim. Yani Dünya Kupası gibiyiz arkadaşlar. Has kadro burada.
Şu anda Avrupa Kupası var ama dünya değil.
Olsun, onlar da gelirler. Evet, Hollanda ön tarafta. Şu anda dediği gibi ustamızın Avrupa Kupası zencileri bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.